Merhaba herkese, iyi haftalar. Ee, ODAŞ günlük grafik. Şimdi ODAŞ'ı geçen hafta çok kısa bir destekle, yani üç doksan yedi civarındaki önemli bir üç doksan civarındaki önemli bir destekle takip ediyorduk. Kırıldı, hızlı kırıldı. Ee, şunu da yine düşen bir trendi vardı. Hafif biraz sert çizmişim çizerken. Saatlikten ne çizmiş olabilirim bilmiyorum. Şöyle bir trendi var. Aynı zamanda yatay alan içinde o trendle takip ediyorduk. Zaten yatay alan kırılamadı. Bunu geçen hafta da ayın on dokuzunda söylemiştim. Kıramıyor. Maalesef yani dört liranın üstünde ODAŞ pek fazla alıcı bulamadı ve en sonunda desteğine döndü. Şimdi burası üç yetmiş civarları bir destekti. Geldi, kapattı destekte. Birincisi kırdığı direncin desteği. Daha önce sildiğimiz bir direnç şey var. E, trend var burada. Mart trendini silmiştik çünkü uzak düşüyordu. Yani onu değerlendirmenin bir anlamı yok trader için. Çok uzak bir trend. Şu anda o trend e, artık yakınlaştı tabii, fiyatlar üç yetmişe çekince üç elli civarlarından geçiyor. üç elliler üç altmış civarlarından geçen bir trend. Bundan sonra e, aşağı yönlü hareketlerin devamı halinde şu trende majör bir trend. Bakın bir yıllık bir trend. Dikkat edilmeli. Kırıldığı zaman e, çok hoş olmaz. E, üç lira sekiz kuruşa doğru hareketlerde beklenebilir. E, dolayısıyla hala tabii yani ODAŞ e, trade ediyorsanız bu üç elli seviyelerine mutlaka ama mutlaka dikkat edin. İkincisi şu düşen trend, e, artık akımı bu kontrol ediyor. Yani şu trendi kıramıyor. Takip edilmeli. Yani önümüzdeki hafta e, kapanışı için söylüyorum. dört liranın üstünde kapanışlar gelirse e, ODAŞ'ta tekrar bir risk iştahının arttığını söyleyebiliriz. E, onun dışında geldi, çarptı, geri döndü falan, o, onlar bizi ilgilendirmiyor. Yani kırılmadıkça trend bir anlamı yok. E, standart düzeltme olarak kabul ederiz. Trendin altındaki hareketleri düşüşün standart düzeltmeleri olarak. Tüm ortalamaların altında beş yirmiyi bu hafta kesti en sonunda tabi. E, geçen hafta zaten tehlikeliydi durum. Bu hafta tabi dört elliyi, eksi dört elliyi özellikle yapınca, gerçi bir gün önce olmuş kesişim. Yani yirmi dördünde e, işte yatay artı sıfır ellideyken e, gerçekleşmiş. Şöyle biraz açayım grafiği. Tabi bu e, şeyde tuzu biberi olmuş. Eksi dört ellilik mum da momentumunu güçlendirmiş. Yani bu bir e, kısa vade dead cross olarak hep söylüyorum beş yirmi kesişimleri. Aslında global anlamda al ve sat sinyallerini oluştururlar. O da yani aşağı yönlü bir hareketi şu an gösteriyor. Ee, daha önceki videolarda da söyledim. R S I zaten çok uzun zamandır, e, yani on Şubat'tan bu yana, çok uzun zaman deyince yanlış anlaşılmasın yani. <laughs> sekiz on günlük bir şey. E, seanstır kendi ortalamasının altında. Bunlar olumlu görüntüler değildir. Yine M A C D kendi ortalamasının altında. Bu da e, olumlu görüntü değildir. İşte en sonunda bu ODAŞ'ta yoktu. Pek çok hisse de vardı. İşte R S I bir türlü toplayamıyor, kendi ortalamasının üstüne çıkamıyor, belli seviyeler kırılamıyor falan filan derken e, kaç haftadır söylüyordum yani borsa en sonunda e, patladı, bir yerde patlayacak, yabancı çıkışı da var. E, işte bir bahane arar bazen. on yıllıklar da geçen pazar anlatmıştım. Ondan önceki pazar, hatta iki üç hafta önce de üyelere özel anlatmıştım bu on yıllıklar meselesini. Ama şunu itiraf edeyim, yani ben bu kadar sıçrayabileceğini hemen bir haftada e, ihtimal vermedim. Ve şey, e, bir de iki seviyesine yaklaşırken belki biraz daha hızlı sallanır diye düşünmüştüm. E, çok erken bir reaksiyon oldu aslında. on yıllıklar tarafında da öyle yani. Onu yani daha bin üç yüzde ya bin üç yüz değil, özür dilerim, bir nokta üç, bir nokta otuz otuz beş seviyelerinde şey başladı. Sallanma başladı. Ben daha çok yani işte ikiye yaklaşırken falan diye onu tahmin ediyordum. Bu mumun bir anlamı var mı ODAŞ'ta? Yani bir anlam, bütün borsa İstanbul'da neredeyse pek çok düşen hissede aynı mumu görürsünüz. Ya temelde böyle şey gibi gelebilir tabii. Ee, yani düşüşe itiraz eden bir mumdur. Onu söyleyeyim. Yani önemli de bir mumdur. Önemsiz bir mum değildir. Şöyle yeşil görünür. Şöyle göstereyim. Ama hani bu mumu gördük diye tamam buradan dönüş başlıyor işte beş lira altı lira falan, yani tek bir mumla böyle şeyleri de e, düşünmeniz çok sağlıklı olmaz. E, dolayısıyla e, tekrar tekrar söylüyorum, trendin kırıp kırılmadığına ya da en azından üç doksan dokuz, bakın dört lira üstünde e, bütün ortalamaların üstüne çıkıp çıkmadığını takip edin. Yani o da bir trend kırılımı sayılabilir. Bütün ortalamaların üstüne çıkan bir fiyat, belki yani risk iştahınız yüksekse öyle sayabilirsiniz. Ve şu yanılgıya da düşmeyin. Bugün birçok videoda söyledim. E, ayı piyasası görmeyen arkadaşlar vardır. Şimdi daha önce böyle sallanmalar oldu yirmi yedisinde falan ayın, Ocak yirmi yedide, ama e, daha böyle e, şimdiki satışlara göre, ardı ardına gelen satışlara göre daha böyle sığ e, ve arkası gelmeyen hareketlerde ayı piyasasını döndürememişti. İş yavaştan ayı piyasasına dönüyor. Yani e, şöyle bir hareket yanlış olur. Trade edecekseniz yukarı yönlü hisseleri trade etmeye çalışın. Aşağı yönlü e, günlükte özellikle aşağı yönlü trendde olan hisselerde işte düştü burası alım fırsatı, kesin çıkacak, yükselecek. Yani buradan mı döner, şuradan mı döner tahminler yerine, tahminlerle hareket etmek yerine bakın çok daha güvenli olan trend kırılımlarını bekleyin arkadaşlar. Yani çok da sabırsız olmayın. Şu anda piyasanın tam olarak nereye gitti? Yani BIST yüz ayı piyasasına eh hadi ben bir destek vermiştim bin dört yüz yirmi civarlarında, orayı kıramadı işte. Orayı da kırarsa iyiden iyiye hızlı bir ayı piyasasına girme ihtimali çok çok yüksek.
Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar.